Babatorik.
Herkese merhabalar. Ee, üç Ekim iki bin on iki günü Şampiyonlar Ligi maçlarından yaptığımız kuponla karşınızdayız. Ee, ilk maç e, Zenit Milan maçında ben e, Zenit'in kendi sahasında e, zor günler geçiren Milan'ı yenebileceğini düşünüyorum. E, bu maçta maç sonucu biri tercih ettim. İkinci maç olarak Arsenal Olympiakos maçında e, biraz gollü bir maç bekliyorum. O yüzden de dört altı gol aralığını önereceğim sizlere. Ee, üçüncü maçta Schalke Montpellier maçında Schalke'nin galip hatta handikap yapmasını bekliyorum. Handikapla bir diyorum maçta. Son maçta ise Dinamo Kiev'in Dinamo Zagreb'le oynayacağı maçta yine handikap biri tercih ettim ben. Ee, kuponu tekrarlamak gerekirse e, dört yüz altmış beş Zenit Milan maç sonucu bir, dört yüz yetmiş iki Arsenal Olympiakos dört altı gol aralığı, dört yüz yetmiş sekiz Schalke Montpellier handikaplı bir, dört yüz yetmiş beş Dinamo Kiev Dinamo Zagreb handikaplı bir. Hepinize bol şans.